Evet, ilk çekimimiz, biraz heyecanlıyız ama sizlerle yüz yüze tanışmak istedik. Hem sorularınızı yanıtlamak istedik böylelikle. Çünkü soruların genelinde siz kimsiniz soruluyor. Biz <laughs> Dina ve Neslişah. Gidelim. Markayı nasıl kurduk? Fikir nereden geldi? Dina biraz anlatsın. Nasıl geldi?
Hı hı.
La Selva Cam'dan bahsedebilirsin.
Biz sanırım böyle 6 ay kala okulumuzu bitiriyorduk. La Salle Kanada okulu. Neslişah ile birlikte okuyorduk biz. Ve düşünmeye başladık ama daha çok Neslişah'dan bu fikirler gelmeye başladı. Bir marka kuralım. Ondan sonra bitirdik.
Ya aslında şöyle bir durumumuz vardı. Pandemi döneminde biz Dina'yla çok daha samimi olduk. Çünkü ikimizde de, yani biraz özel hayat anlatacağım. İkimizde de iki tane çocuk var. Yapılar benzer. Birbirimize çok destek verdik. Birbirimize çok iyi geldik o dönemde. Dedik ki bu arkadaşlığı neden iş birlikteliğine döndürmüyoruz? Biz biraz fark yaratmak istedik. Kendimizce tabii ki. Sürdürülebilir bir marka olsun. İşte hayvan materyallerini kullanmadan bir marka yaratmak istedik. Ve bu bağlamda ilk koleksiyondan itibaren işte vegan ipek kumaşlarımız, işte geri dönüştürülmüş recycled PES kumaşlarımız. Şimdi yeni koleksiyonda elma derisinden yeni bir koleksiyon oluşturduk. Hepsinin odağında aslında olabildiğince yapabildiğimiz oranda geri dönüştürülmüş ve sürdürülebilir kumaşlar kullanmak yatıyor. Evet, sorulardan bir tanesi daha Ecotone ismi nereden geliyor?
Hı. Evet, isim düşünürken çok düşündük açıkçası. Yaklaşık 20-25 tane isim düşündük. Sonra bir araya gelmek istedi, yani gelmek vakti geldi. Çok düşündük, yani bir ay iki ay düşündük. Sonra Neslişah'ın teklifleri vardı, benim tekliflerim vardı. Sonra karar vermek gerekiyordu. Kapitone sevdiğimiz bir materyal olduğu için kesinlikle bizim ismimizi katmak istedik. Üstüne de ecofriendly brand olduğumuz için eco ekledik, Capitone ekledik, Ecotone oldu. Ayrıca Ecotone'nin anlamı var. İki biyolojik alan arasında geçilen bir Sınırdır. Ecotone demek. Böyle komplike bir isim.
Bu arada şuna da devam edeyim. Hep Kapitone devam edecek mi? Biz de ikimizde de kumaşı ham olarak alıp ondan dizayn yapmak yer almıyor. Yani biz o kumaşı aldık, onu hissederek aldık. Özel materyal, sürdürülebilir kumaş ve ona kendi imzamızı işte o desenlerle, o kapitone uygulamalarıyla yansıtmak bizim çok hoşumuza gidiyor. Ve yani siz sadece koleksiyon kısmındaki kapitone uygulamalarını görüyorsunuz. Biz gerçekten çok öncesinde çok farklı uygulamalar yapıyoruz.
Kalınlık bizim için çok önemli.
Aynen, aynen.
Çok elyaf deniyoruz. Kalınlığına bakıyoruz.
Şekil deniyoruz, iplik deniyoruz.
Aynen.
Gerçekten çok süreç geçirten bir şey.
Ve İpek için bizden önce ismi koyduk.
Ama bunu seviyoruz, evet yani. Yani daha çok işte biz kapitoneyi dış giyimden çıkartıp daha günlük hayatımıza, pantolonlarımıza, işte jogger pantolonlarımıza, sweatshirtlerimize, hatta incecik blazer ceketler de yaptık onlardan bir yeli. Onu da sordunuz, onun da sonra şeyini söyleyeceğiz. Biyeli blazer ceketler, kapitoneli blazer ceketler öyle kapsül olarak bir iki renk gelecek ama hemen gelmeyecek. Onun için biraz daha zaman var. Bu şekilde kapitone tabii çok belki o kadar fazla yoğun olmasa da yine hayatımızda yer alacak.
Evet.
Başka soruya geçeyim ben. Satış mağazanız var mı? Dina, sen cevap ver istersen buna.
Evet, satış mağazamız. Zaten showroom'umuz var dediğimiz gibi. Bomonti Şişli deyiz. Sonra nerede var? Dur. Zorlu AVM'de varız.
Hı hı.
Collection Point. Gelecek hafta itibariyle Open House'dayız Nişantaşı'nda. Onun dışında online platformumuz var. Hippie.com.
Hı hı.
Bizim web sitemiz ecotoneofficial.com.
Aynen. Bir iki daha görüşmemiz var. Hem offline'da da var. Onun şimdi paylaşmayalım netleştikten sonra. Eğer siz de böyle yüz yüze <laughs> video severseniz, devam etmemizi isterseniz öyle yine devam ederiz başka soru cevaplarda. Evet, sizi çok bayılarak takip ediyorum. Bilin istedim. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Evet. Motive edici bir mesaj.
Aynen ya, böyle motivasyonlara ihtiyacımız var.
Gerçekten.
Çünkü gerçekten bu iş çok zor bir iş. Yani ciddi motivasyon gerektiren bir iş. Biz olabildiğince gerçekten birbirimizi çok yükseltiyoruz, çok motive ediyoruz.
Evet. İyi ki varsın.
Sen de <laughs> Sen de öyle.
<laughs>
Gerçekten çok motivasyon gerektiren bir iş.
Evet.
O yüzden sizden böyle şeyleri duymaya çok ihtiyacımız var. Çok teşekkür ederiz. Bunu arkadaşım sordu. Evet. <laughs> Black Friday indirimi yapmıyordunuz. Bu sezon niye yaptınız? Evet.
Black Friday, bir kere biz ilk defa Black Friday yaşıyoruz bu arada. Geçen sene yoktuk daha.
Aynen.
Daha çok düşünüyorduk marka kurmayı o zaman da.
Hı hı. Aynen.
Bu sefer neden varız?
Koleksiyon hazırlığındaydık o zaman. Aynen. Bu sefer neden varız?
Aynen.
Şundan dolayı varız. Aslında sürdürülebilir markaların devamlılığı açısından bence böyle indirimler gerekiyor. Klasik parçalar aslında sunmaya çalışıyoruz. İki koleksiyondur hep bizim yapmaya çalıştığımız bu. Çünkü Dina da ben de klasikçi insanlarız. Yani ben çok sık alışveriş yapmam. O da aynı şekilde. Çok benziyoruz bu konuda birbirimize. Belli başlı alışverişler yaparım ve bunları da hep isterim ki uzun süreli, uzun ömürlü olsun. O yüzden bizim eşyalarımız, bizim ürünlerimiz, bizim koleksiyonumuzun geneli klasik şeyler ve bunları indirimli de olsa sahip olmanız bizi gerçekten memnun edecek. O yüzden sürdürülebilir markaların devamlılığı açısından bence bu Black Friday'de sorun yok. Sadece bizim şu durumumuz var, sınırlı stoklarımız var. Sürdürülebilir yani olmanın aslında temeli bu. Yani çok ucuz iş gücüne girmeden adaletli çalışma koşulları ve bizim çalıştığımız atölyelerde çok büyük fabrikalarda çalışmıyoruz. Çalışmamayı tercih ediyoruz daha doğrusu. Çalıştığımız atölyelerde de çalışma koşulları olsun, temin ettiğimiz ürünlerimizin stokları, adetleri olsun. Hep bu bağlamda.
Ve kalite ön planda.
Kalite ön planda çünkü o çok önemli bir şey. Klasik bir parça alıyorsanız kalite gerçekten çok önemli. O yüzden bunu devam ettirmek istedik.
Bir şey de eklemek istiyorum.
Aha, tabii.
Yani hem reklam hem indirim politikalarımız aslında Türk pazarı ya da Türk insanları sürdürülebilirlik bir felsefeyle tanıştırmak istiyoruz açıkçası.
Aynen öyle.
Çünkü yani olabildikçe biz anlatmaya çalışıyoruz ama yani indirim ve reklam olmadan maalesef bunu sunabilmek çok zor.
Evet, reklam endüstrisi açısından aynen katılıyorum. Koleksiyonunuzda neden hiç elbise yok? Evet.
Evet, biz de hep bu soru kendimize de soruyoruz bazen.
Biz sevmiyoruz, sevmiyoruz.
Yok, ben mesela yani kendim Kendimce söyleyeyim. Çok seviyorum elbise ama yani Megapolis'te yaşıyoruz.
Hı hı.
Gerçekten çok aktif bir hayatımız var. Çocuklar, iş, ev, evlilik, her şeyle birlikte. Daha çok pantolon kullanıyoruz, tight kullanıyoruz normal hayatımızda. Yani %90 diyelim.
Hı hı.
Elbiseler hangi günlerde kullanırız? İşte yılbaşı olsun, özel davetiye olsun. O yüzden biz de daha iki koleksiyon çıkarttık ve gerçekten iki koleksiyon içerisinde yer bulamadık elbise için.
Evet. Hiç, evet.
Ama gelecekte tabii ki düşünürüz.
Düşünüyoruz, evet.